Bugün sizlere biofeedback yani geri bildirim mekanizmasından bahsedeceğim. Özellikle ailelerin ve çocukların biraz mahremiyet konusunda sıkıntı çektiklerinin farkındayım. O yüzden bu videoda size mümkün olduğunca açık şekilde biofeedback'i nasıl uyguladığımızı anlatmak istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz cihaz bir biofeedback cihazı ve biz bu cihaz sayesinde pelvik taban kaslarının farkındalığını sağlayarak onları doğru bir şekilde çalıştırıyoruz. Elimde görmüş olduğunuz stickerlar yüzeyel elektrot olarak adlandırılmakta. Yani bu şu demek, ne sizin ne de çocuğunuzun genital bölgesine ya da makatına herhangi bir girişimsel müdahalede bulunmuyoruz. Şimdi gelin işlemimize geçelim. Görmüş olduğunuz birincil elektrotumu makatın yan bölgesindeki kaslara yapıştırıyorum. Aynı şekilde ikincil elektrotumu da, sticker'ımı da makatın yine yan tarafına yapıştırıyorum. Yani anüs, makat tam olarak bu ortada kalmakta. Hiçbir şekilde daha önce demiş olduğum gibi girişimsel bir işlemde bulunmuyorum. Son sticker'ımı da bacak bölgesinin iç kenarına yapıştırıyorum. Ve gelin beraber eğlenceli oyunlar oynamaya başlayalım.